Devam ediyoruz değerli izleyenler. Fenerbahçe'de olağanüstü genel kurul kararlarını konuşmaya devam edeceğiz şimdi. Maddeleri bir kez daha isteyeyim arkadaşlarımızdan. Şimdi yönetime yetki verilen o 4 maddeden hangi karar çıkacak? Aslında en çok merak edilen konu bu ve herkesin gözü Fenerbahçe yönetiminden yapılacak açıklamada. Şimdi gerçekten Süper Kupa konusu önemli. Pazar günü mücadeleye çıkacak mı çıkmayacak mı Fenerbahçe? Şimdi birinci maddeye şöyle bir bakalım. Sizden şöyle birkaç cümleyle her maddeye bir yorum rica edeceğim. Acaba hangi ihtimal daha yüksek olabilir? Uygun bir tarihe ertelenmemesi ve yabancı hakem atanmaması halinde 2023 Süper Kupa müsabakasına çıkmamak veya karşılaşmayı U19 takımıyla oynamak. Şimdi az önce araya gitmeden U19 takımı konusuna biraz değindik aslında. Acaba U19 takımıyla çıkar da farklı bir mağlubiyet yaşarsa bu nasıl etkileyecek diye dönelim birinci maddeye. Şimdi bu madde size göre ne kadar gerçekleşme ihtimali olan bir madde? Süper Kupa maça çıkmamak ya da U19'la çıkmak.
Şimdi uygun bir tarih konusunda ben hak veriyorum Fenerbahçe'ye. Yani Avrupa maçları denk geldi.
Avrupa maçı var.
Benim için değil Fenerbahçe'nin tüm takımların Avrupa maçları milli maçtır. Eğer böyle kritik noktaya geldiyse bu sağlanabilir. Çünkü daha önce mesela bakın Galatasaray'da Fatih Terim Şampiyonlar Ligi fikstürünü Şampiyonlar Ligi'ye göre fikstürü yaparken Fatih Terim'in de görüşlerini aldık diye bir açıklama vardı daha önce federasyonda. Kimse itiraz etmedi. Şenol Hoca da itiraz etmedi. Şenol Hoca bunun isyanını çok yaptı. Ne olur dedi, biz dedi Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Allah aşkına ülkenin maçları bunlar. Ülke puan açısından önemli maçlar. Bir kolaylık sağlayalım takvimde. Kimse umursamadı adamı. Fatih Hoca da umursadılar. Ama Şenol Hoca dedi ki ben dedi itiraz etmeyeceğim çünkü doğrusu bu. Rakibim Galatasaray diye böyle bir şey yapmayacağım dedi. Doğrusunu yaptı Şenol Hoca da.
Fatih Hoca'yı umursadılar derken orada da Galatasaray'ın da birçok kez aynı şeyden şikayetçi olduğu maçlar var Avrupa maçlarında. Yani o orada mesela acaba bir kinaye miydi? Fatih Hoca'nın da görüşünü aldık. Orada da itiraz vardı çünkü yani. Maçların ertelenmesi. Galatasaray'da daha önce Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde Avrupa'da orada bir kinaye olabilir yani.
Belki olabilir. Belki olabilir.
Çünkü ya da
Ama yok yani burada hayır ben bak başka noktaya gidiyorsun. Ben diyorum ki rakip takım taraftarları dediler ki rakip takımların nasıl olur Fatih Hoca ile işte konuşuyorsunuz falan diye itiraz ettiler ya. Ya ülke puan açısından <laughs> önemli maçlar. Şampiyonlar Ligi'nden gelenler o zamanki puanlar çok daha farklıydı. Şimdi UEFA Avrupa Ligi ile o puanlar arasında fark vardı. Şimdi pek fark yok. Dolayısıyla bu normaldir. Buna ben bir şey diyemem.
Fatih Hocam da milli takımda uzun yıllar görev alması, fikstürü en iyi bilenlerden bir tanesi olması belki ondan dolayı görüşünü aldık demiş de olabilirler.
Peki şimdi oraya takılmayalım.
Belki ama bak şimdi bak nereye geleceğiz. Sen oraya başka yere çektin çünkü. Geleceğimiz nokta şu. Fenerbahçe'nin burada bir haklılığı var.
Geçen sene mi ne Hollanda'da oldu bu. Ajax varken ertelendi.
Yine Olympiakos işte Yunanistan Ligi'nde ertelendi.
Ya Galatasaray, ya bir şey söyleyeceğim. Galatasaray UEFA Kupası'nı aldı ya, o kupada bu ülkedeki her kulübün hakkı var. Bizim kupamız diyoruz değil mi? Hepimiz sevindik.
Ülke olarak.
Çünkü diğer kulüplerin de onayı alınması lazım Galatasaray'ın maçlarının ertelenmesi için. Hatırla. Alındı. Erteleyin tabii denildi. Bizim için çok önemli bir şey bu ülke bir Avrupa Kupası girmesi. Kim getirse getirsin. Ben bakmam ki rengine. Baktığım zaman kırmızı beyaz görüyorum ben. Dolayısıyla burada Fenerbahçe'nin de böyle bir şeyi hakkı olması lazım. Şimdi tek takımı kaldı.
Şimdi bu arada az önce dedik ya oraya gelenler, genel kurul üyeleri oradan bir cevap beklediler. Yani stat'tan ayrılmadan önce bir karar çıkmasını beklediler diye.
O kararı alkışlamak istediler dedim ben yani.
Evet ama şimdi şöyle, Fenerbahçe yaptığı bu oylamada federasyonu da aslında bir zaman tanıyor. Yani bu maçı ertelemeniz için de bir zamanınız var veya yabancı hakem atayacaksanız o kararı da bize bildirin ki biz de ona göre bir karar verelim.
Ya bu taraf ben bu aynen şu an Fenerbahçe her şeyini TFF bir zaman tanıdı.
Peki federasyondan bir hamle bekliyor musunuz şimdi?
Ben bu taraftan bakıyorum. Şimdi Fenerbahçe taraftarının tepkisi var mı? Var. Ben ona bir şey demiyorum. Eğer öyleyse beni getirtme, sen bu açıklamayı yap. 3 ay sonrakine beni getirt. O başka.
Federasyon bugün bir açıklama yapar mı? Biz bu maçı erteleyeceğiz ya da yabancı hakem atayacağız diye peki sizce?
Yani yabancı hakem şu kısa zamanda olacağını zannetmiyorum. Ama eğer bir tarih belirlenirse başka bir tarih, o zaman olur tabii ki.
Federasyon bu zamana kadar Fenerbahçe'nin zaten yabancı hakem konusundaki ısrarı vardı. Bu zamana kadar buna herhangi bir adım atmadı.
Adım atmadı.
Erteleme konusunda da Galatasaray'la görüşerek, Galatasaray'ın da görüşü alınarak bir açıklama yapmışlardı yakın zamanda maç zamanında oynanacak diye.
Hı hı.
Yani bugün çarşamba, maç pazar günü, çarşambadan pazara bir şey değişti mi dersen
Ya da Fenerbahçe hangi güne kadar bekleyecek federasyondan bir açıklama yapılmasını?
Fenerbahçe'nin bir şey beklemesine gerek var mı? Fenerbahçe kararı almış. 4 tane şey var diyorum mesela. Galatasaray cumartesi maça gider, Fenerbahçe gitmez. Fenerbahçe'nin bir şey beklemesine gerek. Fenerbahçe kartlarını açtı. Hani kartlarını açık oynadı tabiri caizse. Burada blöf falan değil. Bunlar vardı.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesini yapacağı kesin. Ne istiyor? Yabancı hakem istiyor. Ne istiyor? Maçın ertelenmesini istiyor. Maç ertelenmiyorsa, maça yabancı hakem açıklanıyorsa yine bir ihtimallerden bir tanesi belki o zaman oynamayı göze alacak. Bunların hiçbirisi olmazsa yani Fenerbahçe'nin yapacağı iki tane şey var. Ya maça genç takımla çıkmak ya da hiç çıkmamak. Federasyon buna karşılık bir iki gün içinde cevap verir mi dersen ben çok fazla ihtimal vermiyorum.
Peki Fenerbahçe buradan şimdi dönüp ikinci maddeyi yapacağız dedi mesela. O zaman Süper Kupa maçına çıkacak. İkinci madde gerçekleşirse sonraki iki sezon Türkiye Kupası'na katılmayacak ya da iki sezon U19 takımıyla katılacak. Bu ihtimal size ne ifade ediyor?
Yani ben
Yani biz bu maça çıkacağız. Önümüzdeki sezondan itibaren 2 sezon yokuz.
İki sezon yokuz.
Yani bu da riskli bir karar. Sonuçta ben bir yaptırım olacak ama ne olacak bilmiyorum yani.
Yurt dışı yapılanması, bu sanki gerçekleşmesi en zor ihtimal gibi. Yani her şeyi bırakıp bütün faaliyetlere yurt dışında devam etmek üçüncü madde.
Bir şey söyleyeceğim.
O biraz zor sanki.
Şimdi 2 sezon sonraki başkan kim?
Bilmiyoruz.
Belli değil.
Ali Bey olmayacağım diyor.
Evet.
Diyelim Saadettin Saran kazandı. Değil mi? Bu 2 sezon sonraki konular konuşuluyorsa orada ki Erol Bilecik
Hayır ama bu görev süresinin sonuna kadar diye açıklaması yapıldı. Bu yetki mevcut yönetimin görev süresi sonuna kadar.
şu bir dahaki sezon tamam şu kararı aldılar.
Hepsi.
İkinci maddeyi aldılar. 2 sezon bir dahaki sezona katılmıyor.
Yeni yönetim bozabilir benim anladığım.
Heh, onu diyorum işte.
Benim anladığım öyle eğer sezon sonuna kadar.
Çünkü orada Saadettin Saran da aday olduğunu açıkladığı için
Tabii.
Aziz Yıldırım da olabilir.
konuşması lazımdı. Konuşması lazımdı. Gerçi özür dilemişler. Süreç farklı gerektiği için konuşamadı. Onun da konuşması gerekliydi bence de. Fakat burada eğer öyle bir şey varsa hani bu yönetim, yeni bir yönetim geldi. Bunlar kalkar deniyorsa başka.
Tabii tabii. Yani KAP açıklaması bu yönetimin görev süresinin sonuna kadar bu yetki verilmiştir şeklinde.
Anladım.
Şimdi üçüncü madde zor gibi görünüyor dedik. Bir de UEFA ve FIFA'nın ilgili kurullarına gerekli aksiyonların alınması için başvuruda bulunmak. Bu da benim anladığım şu. Hiçbir şey yapmayacak Fenerbahçe. Yani Ziraat Türkiye Kupası'na da katılacak, Süper Kupa maçına da katılacak. Ama biz bunları bunları yaşadık diye UEFA'ya ve FIFA'ya bazı işte dosyalar sunacak mı? Ben mi yanlış anlıyorum? Siz de mi aynı şeyi anladınız?
Yani öyle ama bu zamana kadar zaten sundukları vardır belki de yani. Ya da ne değişecek? Ya tekrar söylüyorum, 22 bin küsur kişi geldi.
Sizce hangi karar çıkacak netice itibarıyla?
Ya bırak beni, 22 bin kişi şu anda geldi oraya. Ali Koç yönetimine destek vermeye, alınan karara saygı göstermek için, alınan kararı onaylamak için. Ama 22 bin kişi çıkarken hangi karar aldığını bilmiyor. Ben nereden bileceğim o kararı aldığını? Ben oradan çıkacak kararı gerçekten ben kestiremiyorum. Bir şey çıkacak. Ha bu buradan bir şey çıkacak.
Tabii bir şey çıkacak.
Çıkmadan olmaz. Ama ne çıkacak dersen o bırak Türkiye'nin çeşitlerinden, dünyadan gelen, dünyanın her yerinden gelen insanlar o çıkacak kararın ne olduğunu bilmeden dün stat'tan ayrıldı.